Hayvanlar da affedersiniz, onlar da diriliyor. Yani adam mesela insanlara suç işlememiş ama hayvanlara karşı işlemiş.
Hı hı.
Mesela adam diyor ki ben kurbanı kendim keseceğim diye hayvanın canını yakıyor.
Evet.
Sokakta duran peygamberin mescitte bile gezmesine izin verdi. Kediye zarar veriyor. Sonra orada diyor ki Estağfirullah. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ.
Hayvanseverler şimdi ekran başına bir gelsinler. Bakın ne diyor hayvanseverler hayvanlar için. Yeryüzünde yürüyen hayvanlar ve gökyüzünde iki kanadıyla uçan kuşlardan ne varsa hepsi sizin gibi topluluklardır.
Ümmettir onlar da diyor.
Evet.
Umamun ümmettir sizin gibi.
Yani hepsi siz insanlara diyor, sizin gibi topluluk diyor hepsi.
İlla ancak umamun emsalukum. Sizin örneğinizdeki gibi. Siz nasıl ki insan topluluğusunuz.
Evet. Sizin gibi topluluklardır.
Onlar da sizin gibi. Kuş topluluğu, hayvan topluluğu, kedi topluluğu, affedersiniz köpek topluluğu.
Diyor ki hocam biz kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Nihayet hepsi, yani hayvanlardan bahsediyor, hepsi toplanıp Rab, Rablerinin huzuruna getirileceklerdir. Yani hayvanlarda da bir şey var hocam. Ee, e, yani mahşer günü bir huzura gelme var.
Gelecekler, hepsi dirilecekler. Yani Adnan'ın eli, ayağı, gözü ve kulağı sadece insanlara karşı yapılanlar değil, affedersiniz hayvanlara karşı yapılanlardan da hesaba çekilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.